Türk Borçlar Kanunumuzun 114. maddesi şu şekildedir. Borcun ifa edilmemesi, sorumluluğun ve giderim borcunun kapsamı, genel olarak. Madde 114, borçlu, genel olarak her türlü kusurdan sorumludur. Borçlunun sorumluluğunun kapsamı, işin özel niteliğine göre belirlenir. İş özellikle borçlu için bir yarar sağlamıyorsa, sorumluluk daha hafif olarak değerlendirilir. Haksız fiil sorumluluğuna ilişkin hükümler, kıyas yoluyla sözleşmeye aykırılık hallerine de uygulanır. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun 114. maddesinin gerekçesi şu şekildedir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 98. maddesini karşılamaktadır. Tasarının iki fıkradan oluşan 113. maddesinde, borcun ifa edilmemesi durumunda, borçlunun sorumluluğunun ölçüsü ve giderim borcunun kapsamı düzenlenmektedir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 98. maddesinin kenar başlığında kullanılan 2. Mesuliyetin vüsati, 1. Umumiyet itibariyle şeklindeki ibareler, tasarıda 2. Sorumluluğun ölçüsü ve giderim borcunun kapsamı, 1. Genel olarak şeklinde değiştirilmiştir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 98. maddesinin 1. fıkrasının 2. cümlesinde, bu mesuliyetin vüsati işin hususi mahiyetine göre çok veya az olabilir denilmektedir. Bu cümle, tasarıda şöyle ifade edilmiştir: borçlunun sorumluluğunun ölçüsü, işin özel niteliğine göre belirlenir. Metninde yapılan düzeltme ve arılaştırma dışında, maddede 818 sayılı Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur.